Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, İngiltere Savunma Bakanı Ben Wallace ile görüştü. Bakan Akar, resmi davetlisi olarak Ankara'ya gelen Bakan Wallace'ı, Milli Savunma Bakanlığı'nda askeri törenle karşıladı. Baş başa görüşen bakanlar Akar ve Wallace, daha sonra heyetler arası görüşmelere başkanlık etti. Görüşmede, ikili ve NATO başta Ukrayna olmak üzere bölgesel savunma, güvenlik ile savunma sanayisinde işbirliği konularında görüş alışverişinde bulunuldu. Görüşmede Bakan Akar tarafından, Türkiye-İngiltere arasındaki ilişkilerin stratejik ortaklık temelinde her alanda devam ettiği belirtildi, savunma sanayi alanındaki işbirliğinin ihraç lisansı kısıtlamalarının kaldırılmasıyla kazandığı ivmeye vurgu yapıldı, PKK, DAEŞ ve FETÖ başta olmak üzere terörle mücadelede işbirliğinin önemi ifade edildi, Ukrayna'nın bağımsızlığı, toprak bütünlüğü ve egemenliğine verilen destek ile bölgede barış ve istikrarın yeniden tesis edilebilmesi için bir an evvel ateşkes ilan edilmesinin gerekliliği dile getirildi, tahıl sorununun çözümüne yönelik çalışmaların koordineli olarak devam ettiği bildirildi. Görüşmede ayrıca, askeri eğitim işbirliği faaliyetlerinin artarak devamı konusundaki mutabakat belirtildi. İngiltere uzun bir süredir Türkiye'ye yönelik savunma sanayinde uygulanan ihracat lisansı kısıtlamaları, iki ülke arasındaki yoğun diplomatik faaliyetler sonucu kalkmıştı. Bu süreçte, Milli Savunma Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı ile Cumhurbaşkanlığı Savunma Sanayi Başkanlığı etkin rol oynadı.